Galatasaray T V'de yani Kaleydoskop'ta izlemekten büyük keyif aldığınız Ceyhun Yılmaz bu hafta yine haftalık yorumunu yaptı. Şimdi ekranlarınıza Ceyhun Yılmaz geliyor.
Dırın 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 dırın. Geldi geldi, tamam geldi.
Ben şarkı söylemeyi çok severim ama beceremiyorum.
Güzel bir pan yaptı Yıldırım. Ben de in, intro yaptım. Müzik yaptım altına panonun.
Yine her zaman olduğum gibi çok başarılı bir şekilde panını da yaptın.
Pano o yaptı kız, ben nasıl yapayım? <laughs> Evet, ben panonun altına müzik yaptım.
Ve sen de pana yardımcı oldun. Güzel bir şey.
<laughs> Yıldırım Yıldırım yönetmeni rezil.
Ceyhun, Ceyhun, Ceyhun ben şarkıcı olsaydım.
Evet. Kim kim sobe sobe.
<laughs>
<laughs> Çıldırdı. Bu arada bugün Derya çok güzel sevgili Kaleydoskop izleyicileri. Ulaşabileceği son noktada bugün yani. Bir Derya bu kadar güzel olabilir.
Öyle mi? Daha güzel olamaz mıyım? Gerçekten.
Yani bilmiyorum. Bugün öyle. Bugün şu an en üst seviyedesin. Belki yarın daha güzel olacaksın, bilemiyorum.
Extreme ways are back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the windows, came along. Extreme ways I know will part the
İnşallah öyle olur diye düşünüyorum.
Sohbetimize başlamadan önce <laughs> e, üniversite sınavına hazırlanan minik yavrularımız için bir test var elimizde. V Ö S Y M, sevgili Vedat Özdemiroğlu'nun güzel bir testi. Sana bir soru sormak istiyorum burada. Bakalım hazır mısın? Sayısal bölüm sınavı bu. Sözel bölüm.
Hızlı mıyım bilmiyorum ama sen...
Sana sözel bölümden soruyorum. İtalya, İtalyan ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde vardır? İtalya, İtalyan ilişkisi. A. Antalya, Antalyan. B. Almanya, İspanyol. C. Korsika, Costa Rica. D. Porto, Porto Rico. E. Hep biri. Bir de öyle bir şey var.
Hep biri.
Hep biri, evet. Senin tercihin hep biri doğru ve sen bu sene üniversite sınavına girmeyi düşünüyor musun tekrar?
E, hep biri. Seneye tekrar girmek istiyorum. Bitirdim çünkü bir sene ara vermek istiyorum Ceyhun.
Peki.
Çok çalıştım.
Bir sene sonra görüşmek üzere eğitim.
Nasılsın Ceyhuncuğum?
Teşekkür ediyorum. <laughs> İyi olmaya çalışıyoruz. Havalar çok fena. Ee, Galatasaray'ın iyi olması bizi de bir bakıma moralimiz oluyor. İyi oluyor. Böyle moral deyince aklıma bir şey geldi. Ee, geçen gün arkadaşlarla şeyi konuştuk. Marşlarımız çok güzel. Bizim eski marşlar daha güzel aslında. Mesela Galatasaray'ın son zamanlarda pek söylenmeyen, çalınmayan galiba televizyonumuzda da, statlarımızda da bir marşı var. Biliyor musun? Göklerde yıldız, gönüllerde bir ay, sporun beşiği Galatasaray.
Hangisi? Şampiyonsun Galatasaray diye ben.
Evet. Spor kollarında tükenmeyen bir moral. Çok güzel bir cümle bu. Hakikaten moral olduğunu unuttu insanlar son zamanlarda. Aynı zamanda bu bir keyif, moral, bunu lütfen unutmayalım. Tamam.
Peki e, geçen hafta Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması yaşandı. sıfır sıfır bitti maç ama Galatasaray için çok güzel şeyler söylendi. on bir Türk genciyle çıktı Galatasaray. Bununla ilgili yorumlarını almak istiyorum. Hani
Ben bu, bu on bir Türk'le <laughs> çıkmanın övgüsünde aklıma hep şey geliyor. Yabancı transferi yapan çalışanlar geliyor o anda, aynı anda. Yani birdenbire aklıma o iki isim yan yana gelince garip oluyor. Niye on bir Türk'le çıkmakla övünüp aynı insanlar yabancı transferi yapmak için çok fena çalışıyorlar? O zaman Galatasaray'ın bir tavrı olsun. Bundan sonra Galatasaray Türkiye Ligi'nde yalnızca Türklerle mücadele eden tek takım olsun. O da bir iddia o zaman. Hoşumuza gittiyse bu, uzatacaksak bunu böyle bir iddiaya doğru uzatalım. Ee, diğer taraftan Fenerbahçe'nin Brezilyalılardan oluşması, Galatasaray'ın Türkler falan değil de şu konuşulmalı. Fenerbahçe'nin gerçekten oturmuş bir takım, güzel oynayan bir takım, ideal kadrosu diye bir cümle kurulan hakkında bir takım. Ee, ve ligin en parlak takımı, basına algısıyla ilgili söylüyorum bunu tırnak içinde. Fakat diğer yandan da tamamen neredeyse hakir görülecek olan bir Galatasaray ama gerçekte o parlak takımın da bir puan üstünde lider. E bu insanlar aynı takımlara maç yaparak bu puanları aldılar. Zaten algıları yanıltmakta bazı psikolojik savaşlarda biz her zaman söylüyoruz biliyorsun buradan seninle. E, devam ediyor o psikolojik savaş. Buna gerek yok. Galatasaray ile Fenerbahçe eşit iki takım olarak çıktılar ve Galatasaray'ın daha üstün olduğu bir maçta o stat'tan ayrıldılar. Bu kadar maçın yorumu.
Çok güzel bence.
Ve asıl maç zaten herkes bir nefesini tuttu. Herkes yarım kalktı böyle, tam yatmadı secdeye. Daha var şimdi secdeye Ali Sami Yen'de. Orada artık bayram namazı bitecek. Bakalım kimin bayramı olacak.
Bakalım. Peki şimdi ben sana bir şey sormak istiyorum. O maçta e, Mehmet Topal çok başarılıydı. Ben öyle düşünüyorum. E, sence nasıldı?
Mehmet Topal, e, Ahmet Boruso'ya <laughs> pardon seni çağırdık ama <laughs> biz seni daha sonra arayacağız <laughs> dedirtecek kadar iyiydi. Ahmet Boruso bile zannediyorum ki maçı izlediyse ben nerede oynayacağım acaba, nereye geldim, e, Mehmet Topal omuzuna mı çıkacağım gibi garip düşüncelerde olduğunu düşünüyorum. E, Mehmet Topal'ın bugünkü performansını anlık değerlendirmemek lazım. Bu gerçekten bu e, psikolojik bir hareket yaptı Mehmet Topal. Bir cevap verdi e, yönetici büyüklerine. Bu bir meslekse yöneticiler de gereken mesajı almalı. Mehmet Topal bu takımda oynamalı. Oynamadığı her maçta taraftar doksan dakika Mehmet Topal'ı çağırmalı.
Peki hemen başka birini daha soracağım sana. Emre Güngör gerçekten çok güzel oynadı bence ve birçok kişi Bülent Korkmaz'a çok benzetti onu.
Evet.
Sen neler düşünüyorsun Emre Güngör hakkında?
Benim Bülent Korkmaz'ım Uğur ama <laughs> Emre, Emre Güngör için de benzer şeyler söyleyeceğim tabii ki. Emre Güngör sanki bizim altyapıdan çıkmış gibi öyle diyebilirim. Yani kırk yıldır Galatasaray gibi kalıp bir laf söylemek istemiyorum ama gerçekten yıllardır Galatasaray'ın altyapısında oradan çıkmış e, ve hiç sırıtmadan, kahraman olmaya çalışmadan, bu lafımı özellikle söyledim, anlayan anlar, güzel şeyler yapmaya çalışıyor. E, galiba evli barklı bir genç kardeşimiz.
Evet, bir tane de e, çocuğu var.
Ha maşallah. Güzel bir aile hayatı var. Nitekim her zaman dileğimiz uzun yıllar işte Galatasaray'a hizmet etsin, Türk futboluna ve de son gelince onunla yan yana oynasın, ondan bir şey öğrensin. İnşallah bakalım. E, Ferkan zaten bu konularda iyi bir adam biliyorsun. İmkan veriyor.
Peki sen nasılsın? Neler yapıyorsun?
Ben Ferkap'tan görev bekliyorum. <laughs> Ben iyiyim, sporla ilgili çok önemli şeyler düşünüyorum bugün son günlerde. Fatih Terim'e ulaşacağım önümüzdeki haftalarda ve aklıma bir şey geldi. Eski milli takım maçlarına bakıyorum internetten. Ee, eski kadrolara, işte Kadri Aykaçlar, Metin Oktaylar, Can Bartular, Lefterler. Çok güzel e, birbirinden önemli isimler var. Bu isimlerin birçoğu hayatta ve zannediyorum ki yeteri kadar ilgi görmüyorlar. Yani çünkü ilgi görmeleri lazım. Çok önemli şeyler yaşadılar. Bir köşeye atılmış gibi kalmalarından nefret ediyorum. Diyorum ki ben o milli maçları yaşayan kahramanları milli takım kampına götürsek, maçtan bir gün önce şimdiki futbolcularla sohbet etseler, eski anılardan konuşulsa, futbolcular merak ettiklerini sorsa, o da tekrar öyle bir ortamda bulunmanın, o gece o kampta kalmanın mutluluğunu yaşasa, bunu hiçbir basın mensubu falan da çekmese, belki bir hatıra fotoğrafı olsa, ben de bu ortamı sağlayıp moderatörlüğünü, konuşmacılığını yapsam, bunun gibi şeyler düşünüyorum son zamanlarda. Milli takım Avrupa'ya böyle bir moralle gitse diyorum.
Hep çok güzel şeyler geçiriyorsun aklından.
Evet. <laughs> Aslında kötü şeyler geçiriyorum da bunu sana söylemiyorum yani. Sana söylüyorum da mikrofona söylüyorum. <laughs> Çok güzel bir... <laughs> Ya ne komik oldu ya. Yine. <laughs> Evet, çok güzel bir şiir var. Evet. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın şiirin sabaha kadar şiirinin bir yerinde der ki, ne kadar iyi niyetliyim, iyiyim ben aklım ve düşüncelerimle, ah ne fenayım ben delice niyetlerimle.
Çok güzel. Kapatalım mı diyorsun?
Yani ya bence suyu çıktı bilmiyorum senin için. <laughs> Güzelsin dedi. İstersen güzel, tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Manzara güzel.
Evet, çok güzel bir manzaranın önünde yine Ceyhun'la sohbet etme şansı bulduk.
Şu güzel kızla bir yerde bir şey içeceğim, kamera getiriyorlar. Allah Allah, çekmeyin kardeşim. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kaleydeskop'tan ve Galatasaray T V'den.
Bu arada bu yirmi birinci haftamızın
Şu anda yemek geldi ve çok güzel oldu. Teşekkürler Türkan abla.
Extreme ways are back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the windows, came along. Extreme ways I know will part the colors of my sea. Perfect color me. Extreme ways that help me, that help me out late at night.